Roman Ulusunun bir hizmeti.org madde 11. ila 30-30. Romanların Hakları Avrupa Roman ve Gezginler Forumu Şartı ve Kare 39'nun 3. bölümünün 2. kısmı madde 11. Halkımızın sınır dışı ve kamulaştırılması uluslararası topluluk tarafından kınanmamaktadır, tam tersine, yetkililer, kamuoyu tarafından sessizlik ve ödüllendirme yoluyla anti-hırka politikalarını sürdürmeye teşvik edilmektedir. Madde 12. Milyonlarca insanımız, geleceği ve ümidi olmadan etnik gecekondu mahallelerinde yaşamaya zorlanıyor. Madde 13. Binlerce insanımız Avrupa savaşlarında birbirleriyle savaşmak üzere gönderildi, kardeşler, anne babalar ve akrabalar farklı ordularda birbirlerine karşı savaşmaya zorlandı. Madde 14. Uluslararası kuruluşlar, kaçma nedenleri ile mücadele etmek yerine Roman mültecilerle savaşmaktadır. Halkımızın ayrımcılıktan ve antizganizmden kaçma girişimi, göçebeizm, asosyal davranış olarak yorumlanıyor. Madde 15. Roman kadınlar, toplumda kadın olarak üçlü ayrımcılığa maruz kalmaktadır. Kadın hakları hareketinde Roman kadınlar olarak ve genellikle kendi topluluğumuzda günah keçisi olarak. Genç kadınlar ve kızlar özellikle şiddete ve yaşam olanaklarının yokluğuna karşı savunmasızdır. Madde 16. Yüzyıllar süren sınır dışı etme ve dışlamadan sonra, bazılarımız kültürel kendi kaderini tayin yolunu ve seyahat eden bir yaşam tarzını seçtik ve özellikle önyargılar, hakaret, şiddet ve reddedilmekten etkileniyoruz. Madde 17. Dilimize, geleneklerimize ve kültürümüze karşı ayrımcılık yapılarak, tarihimizi ve kimliğimizi tahrif ederek, Avrupa antizgizminin üreme zemini oluşturuldu. Madde 18. Binlerce Roman çocuk ebeveynlerinden alındı, evlat edinilmeye zorlandı ve köklerinden koparıldı, halkımızın tarihinde kırmızı bir şerit gibi işleyen bir önlem. Madde 19. Halkımızın sosyal bir sınır grubu olarak hakaret edilmesi, ulusal bir azınlık olarak haklarımızdan yoksun bırakılmamızın ve diğer insanlar ve uluslarla eşit muamele görmemesinin temelidir. Madde 20. Kaderimize karar veren uzmanlara ve uzmanlara geleneksel bağlılık, her türlü halkın kendi kaderini tayin hakkının açık bir şekilde ihlalini teşkil eder, bu ayrımcı uygulama sorunumuzun ayrılmaz bir parçasıdır. Bu tür bir neo-sömürgecilik aslında Avrupa ve Kare 39'nun insan hakları ve sivil özgürlükleri halkımıza sigortalamadaki başarısızlığından sorumlu. Roman milletine şimdi katılın ve Roman halkının ilk sanal, bölgesel olmayan doğrudan çevrimiçi demokrasisinin bir parçası olun.